Selamlar YouTube. Bu görmüş olduğunuz Fiat altmış beş kırk altının motorun bir sesini dinletirken bir çekim yapacağım. Evet. Hı. İşte şu anda şöyle bir şöyle bir şey göstereceğim. altmış beş kırk altı bir traktörde. Evet. Debriyaja bastım. Şu an vites.
Aşağılar abi.
He?
Bas de, depreşe var.
Ben biliyorum biliyorum. Sen sen elleme.
Ha.
Tak bağla. Elleme sen. İşte şu an el freni inik. Şu an mazot tam değil mi bunun? Mazot tam mı? Arkadaşlar bu traktörün biraz geri giderken şeyi bozulmuş. O yüzden iş tam rast gitmedi. Neyse arkadaşlar. İşte şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an burada hidroliği indireceğim. Şurada bir bilgi videosu için. Evet. Şu an şurada hidrolik indirerek şeyini göstereceğim.
Şimdi işte şu an römorku bağlarken bir bilgi videosu çekeceğim. Şu an burada yapmak gereken, şurada bir römork bağlanacak ya. Şuradan hmm. Evet, römork şöyle düz değil mi? Şunu ben şu römorku dümdüz bir yanaştırmaya uğraşacağım. Şurada şu kadar paralel olacak römork. Evet. Doğru duydunuz. Şu an burada yapmak gereken, şu an vitesi boşa atmadım, bu çalışmaz.
Çalıştırmasan olur.
Neyse arkadaşlar, römork bağlama videosundan görüşmek üzere. İyi akşamlar. Selamlar YouTube. Bu görmüş olduğunuz Massey Ferguson yüz altmış sekizlik traktörün tanıtımını yapacağım. Bu traktörün motoru altmış dokuz beygir gücünde. Bu traktörün motoru şu an dört silindir. dört silindir. İşte bunu bunun kullandığı motor markası olarak bu şu an sağdan egzoz olduğu için bunun motoru şu an Perkins A dört nokta iki yüz on iki motor dışında iki yüz otuz altı motorda kullanılır bu traktör şu anda. İşte arkada bir ağırlık bulunmakta. Tabii kaç, kaç kilogram yazdığını ben göremedim. Gözümden kaçmış olabilir. Siz, siz biriniz şuradan okuduğunuzda söylersiniz. Pullu indirip kaldıran yan kol. E, şu kuyruk mili. Tabii traktörün paslanmış, yağlamak lazım. Pulluğun orta kol.
Bundan sonra bu ise debriyajı. Debriyaj ilkinden biraz yumuşak ama tabii şuradan basınca sert. Şu an tabii debriyajın şu orta bölüm e, normal normal vites vites geçişi için tam derine, neyse üstüne çıkınca anlatayım. Bu şu an el freni. Ondan sonra bu ise enjeksiyon. Buradan motorun devrini arttırır. Bu ise motor stop ettirir. Bu motorun yağ koyulan kısmı. Bu motorun yağ çubuğu. Yağ filtresi, marş motoru. Bu mazot koyulan kısım. Bu ise su koyulan kısım. Bu hava filtresi kabı. Egzoz susturucusu, egzozun uzatılmışı. Ay arı. Arı çıktı yemin ediyorum ha. Traktörün oradan. Şu arılar biraz gitsin de. Arı çıktı arı. Arı çıktı şuradan.
<laughs> Çıkardı. İki yıl, iki yıldır orada.
He.
Yuva yapmıştır.
Tamam.
bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Almanya'dan Bulgaristan'a, Bulgaristan'dan tekrar geriye Almanya'ya, Almanya'dan Bulgar'a, Bulgar'dan Türkiye'ye girmiştir dediler.
Tamam. İşte fazla yaklaşmadan şöyle. Şu radyatör. Şu ise mazot deposu. Tam burayı kapatalım. Şurayı arıdırıp ya bir arıdır bir çe. Allah Allah. Allah Allah. Bir arıdan bir
Arılar sana da gelecek.
Hı? Tam şurayı da bir çevireyim de. Radyatörü su, su deposu, su, radyatörün su koyulan kısmı da bir çevireyim de bir mandalı. O zaman kaydı.
İşte gaz pedalı, fren pedalı, fren yumuşak, gaz da yumuşak. Bu fren pedalının ayraç mandalı. Bu diferansiyel kilit pedalı. Bu ise pul, pullukla sürüm yapılacağında bunu aşağı indiriliyor. Bu ise pulluğa müdahale eden, aşağı yukarı müdahale eden ana kol bu. Ondan sonra bu el gazı. Tabi gaz, gaz pedalla bağımlı. Şu mazot filtresi, mazotun havasını aldıran şamandıra. Sertleştiğinde işi bitmiştir. Hidrolik filtresi. E, şarj dinamosu, alternatör. Ondan sonra şöyle üstüne bineyim. Şu hararet göz, bu mazot göstergesi, hararet göstergesi, devir saati. Bu ise pardon, mazotu bu gösterir. Mazot göstergesi bu. Motorun yağ göstergesi. Bu ise kontak. Bu viteslerine geçeyim ilk tanıtım yapmaya. Debriyaj, he, evet debriyaj şimdi yumuşak. Sonuna kadar şu tak diye sonuna kadar basılan kısım kuyruk milin debriyajını ayırır. Tabi şöyle ortada, az bir ortada basmak lazım. Şu an takviyede, boşta, seride. Şu an bu ana vites. Geri bir. Ondan sonra iki, üç, ortadan dört. dört. Motor çalışmadığı için vites tam geçmez. Şu şanzımanın da vites geçmez dediğinde bir değnek, değnek sokuluyor. Bu tapadan vitesin en rahat geçmesi sağlayan bu. Bu motor stop ettiren ciklepimi. İşte bu farlar. E, park, kısa far, aydınlatma ve uzun far yanar. Bakalım diferansiyel kilit pedal. Bu tabi sert. Bu el freni. Tabi debriyaja basalım bakalım. İşte şu kabininde tutunacak yer bayağı iyi, sağlam. Şu ise dörtlü flaşör.
Ah, sesini bir dinle de
Tamam.
Değil mi?
Neyse arkadaşlar.
Bunun, bunun arkası büyüktür bunun.
Motorun sesini evet
Çünkü Ransiyer'in şanzımanı büyüktür.
gördüm zaten.
iki yüz seksen beştir. Bir de yolda sürati kırk yapar.
Evet, kırk kilometre hızla gidiyor.
Yok, normalde yirmi yapar ama bu kırk yapar. Değiştirdik orasını biz içini.
Hmm.
Evet. kırk yapar.
İyi. Neyse arkadaşlar, bu traktörün şu an tanıtım videosu burada bit bitmek üzere. Umarım bir eğlenceli, bilgi verici video olmuştur. Sağlıcakla kalın. İyi günler.